Yakup abi, sen içerideyken buraların hiç tadı tuzu yoktu. Seninle birlikte artık daha çok güçlü olacağız.
Eyvallah. Eksik olmayın. Hep birlikte başaracağız.
Bu arada Yakup Bey, yeni yeriniz hayırlı olsun. Size yakışmış.
Abi sen yokken çok zor zamanlar geçirdik. Bize nefes aldırmadılar. Yol göstericimiz olarak seni aramızda görmek bizi, bize şeref verdi abi.
Merak etmeyin. Artık kötü günler geride kaldı.
Abi, şehrin her tarafı elimizde. Nerede ne zaman istersen emrindeyiz.
Sağ ol kısa bacak. Hala kısa işler yapıyorsun. Bir büyüyemedin gitti.
Parayı yeğenim seni en başarılı şekilde temsil etmeye çalıştı.
Yokluğumda işlerimi oğlum yürüttü.
Selamını aldın sen de, eyvallah, döndün onlar.
En iyi şekilde. Ama artık ben buradayım. Çıkaracağım fırtınaya. Herkes hazır olsun.